Silivri'nin en çok okunan haber sitesi silivriliyiz nokta com iyi seyirler diler.
Şampiyonluk böyle gelecek başkan. Hadi bakalım.
Çık çık yukarı çık. Kıymetli ailem hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Az evvel bir slide gösterisi izledik. Ee, üç yıl önce çıktığımız bu yolda gururla yürüyoruz. Sadece Beşiktaş için sportif anlamda kurulan derneğimizin zamanla sosyal sorumluluk faaliyetleri ile ön plana çıkmaktadır. Selçuk Kaynarkan abimizin dediği gibi Beşiktaş'ı Silivri'de Kızılay gibi temsil ediyor. Tabii ki üyelerimizin her zaman yanındayız. Düğünde, cemiyetlerinde, cenazelerinde yanlarında olmaktan da gurur duyuyoruz. Yaptığımız sayısız faaliyetlerin yardımlarını bizden esirgemeyen siz değerli üyelerimize yönetim kurulu adına tekrar size teşekkür ediyorum. Her zaman şunu soruyorlar. Arkanızdaki gizli güç ne? Kimdir? Onu da e, yönetim kurulumu tanıttıktan sonra size o arkadaşları da açıklayacağım. Şimdi sırayla yönetim kurulundaki arkadaşlarımı çağırmak istiyorum. Kısa kısa da anılarla geçeyim. Her olimpiyattan çıktıktan sonra veya işte kötü bir sonuç aldıktan sonra başkan beni yazma ben gelmeyeceğim. İyi. Bir geliyorum listenin en başında yazıyor Tuncay Gümüş. Bizi ee, şöyle söyleyeyim, arkadaşımız genelde enerji sektöründe bilirler ama o bizim ulu baktığımız bayrağı kaptı mı, hele ki Türk bayrağını gördü mü en önde gider. En son yaptığımız yüzüncü yılda da <laughs> anlata çıkmıştı Vasif. Vasif.
Bizi şehir şehir sırtında taşıyan, hadi be arkadaş, ne oldu ya? He, bizi diyoruz şehir şehir sırtında taşıyan, hadi arkadaş çabuk araba dedik mi hemen gönderen, kızdı mı da lan kaça patlarsa patlasın, Nuri Çolakoğlu. E tabi bir de bizim, aleykümselam. <laughs> E tabi bir de bizim, ya dedik ki bu derneğe bir tane disiplin kurulu başkanı lazım. Oturduk Tuncay'la. <laughs> İşte arkadaşlarımız ya kimi yapalım, kimi yapalım. Dedik ki ya yüzü hiç gülmeyen asık suratlı bir adam olsun. Ya nereden bulacağız bunu? Gerçi yakında bir de kızı olacak Allah nasip ederse. Tolga Yalçı. Ben gel. Kızım sen de gel. Bu da bizim. Gel. Adam utanmasa demeyelim de elinden gelse deplasman var diye düğününe gitmeyecek. Haydar Kaya. Normalde Beşiktaş'la ilgili işte insan bir şey sorgulayacak. Yazarsın Google amcaya çıkar. Biz öyle yapmıyoruz. Naci yazıyoruz, WhatsApp'a gönderiyoruz, geliyor. Naci Yalçın. Dedik ki ya denetleme kuruluna öyle bir adam koyalım ki bizi denetlesin. Ya denetleyemiyor. Yaşar abimiz, Yaşar Dülgeroğlu. Malum bu üç sene içinde adımız çıktı. Trakyalıyız işte, biraz agresiflikten var. Nedir artık bilemiyorum. Lakabımız da çıktı. Or orası Silivri, orada herkes sinirli. Ama arkadaşlar biz bu üç sene içinde o kadar e, istenmeyen olaylara da karıştık. İyi bir şey değil tabii. Aman arkadaşlar ceza almayalım, aman kardeşim yapmayalım. Adamlar köfte yerken altı bin iki yüz yirmi iki ceza aldı. Tezcan Balcıoğlu, Semih Maden. Ara pazar sabahı Ali, Melike, hadi anneye git, anneye. Arap, anne, anne, anne. Pazar sabahı ararsın, kardeşim neredesin? Müşteri var abi. Gece ikide ararsın, neredesin? Müşteri var abi. Maça gidiyoruz, yaz abi. Neymiş? Rıfat yanmış. Bir de böyle sessizden sessizden giden bir kardeşimiz var. Sesi soluğu çıkmaz, gelir. Bunu yaparız, tamam abi sorun. Ya gelsene bir şey misin? Yok abi, sıkıntı yok. Aytaç neredesin? Buyur. Aytaç İhsan. Rusya'da maçtayız. Eksi artık kaç bilmiyorum, bitmişiz. Telefon çalıyor. Efendim baba, neredesin? Babam da divan kurulu üyesidir, o da burada. Aa, unutmadım. Fahrettin baba neredesin? Fahrettin baba, divan kurulu üyemiz. Haluk Bey, divan kurulu üyemiz sağ olsun. Ya bak, daha bombaya gelmedik. Bak, Hüseyin neredesin? Stat'tayız baba. Nasıl stat'tasınız? Pankart nerede? Eyvah, pankart nerede? Pankart nerede? Pankartı kaybettik. İki gün sonra ortaya çıktı. Kamera kayıtlarından oradan buradan. Neredesin? Namı diğer Cengo. Aynı böyle yine sessiz bir kardeşim var. Aynı Aytaç gibi. Turgay yapıyoruz. Yapın yapın abi, benim hiç sorun yok. Turgay neredesin? Turgay Orman. Yok mu? Bak yine sessiz ha, geliyor. Ya dedik arkadaş bize lazım bir tane kumandan. Ya kimi yapalım, kimi yapalım? Nuri Çolakoğlu bir gece bir yaptı. Deh dedi, kumandan burada. Serhat Yüksel. Tabii e, çeşitli sebeplerden dolayı aramızda olamayan arkadaşlarımız var. Yönetim kurulu arkadaşlarımız var. Evden izin alamayanlar var. Bizim gibi değil. Yapacak bir şey yok. Ya şimdi şöyle bir baktık. Ya arkadaş, adamlara bakıyorum, kendime bakıyorum. Ya bu kadar deliye bir deli doktor lazım. Nöroloji uzmanımız Doktor Halil Narlı. Saymadığım yok herhalde. Zago hoş geldin ben. Geç bakacağım bak. Gördüğünüz gibi çok güzel bir aile ortamımız var. Sizlerle birlikte olmaktan da çok mutluyuz. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Ha, şunu da söylerler yarın. Ya arkadaş, eğlendiniz. Eğlendiniz, neyin eğlencesini yapıyoruz? Ya biz sevinmek için sevmedik ki, ne yapalım? Yapacak bir şeyimiz yok.
Tabii gizli güce gelelim. Bu kadar biz o kadar şey değiliz yani böyle. Bu kadar faaliyetler, bu kadar deplasmanlar, bu kadar gezmeler, işte organizasyonlar. Vallahi arkamızdaki güç, yönetim kurulundaki eşlerimizi lütfen hanımefendilere bir alkış rica ediyorum. Şimdi Aykut kardeşim de oradan bakıyor. Adamı sahneden soğuttuk. Hadi git de ben çıkayım diyor ya. Ee, şöyle nasıl yapalım? Aramızda olanları bir sayayım ben size. Arkadaşlar devam edin. Devam.